Merhaba, Moda Atölyesi bir dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde baskı ve İngiliz dikişi ile dikiş payı temizleme tekniği hakkında bilgi vereceğim. Uygulama olarak anlatarak sizlere göstereceğim. İlk olarak baskı dikişi ile dikiş payı temizleme tekniğini yaparak başlıyorum. Bu teknik için eni on beş santim, boyu otuz santim boyutunda iki adet kumaş kesiyorum. Kumaş kesimi yapmadan önce kumaşımı mutlaka ütülüyorum. Kumaş kesimi esnasında kumaşımı düz boy ipliğine uygun olarak kesiyorum. Bu teknikte kumaşımın tersi birbirine bakacak şekilde altta kalan kumaşım yarım santim dışında kalacak şekilde yerleştiriyorum. Dikim hazırlığımı tamamladıktan sonra dikiş hattım için kumaş kenarımı baskı ayağıma paralel olarak yerleştiriyorum. Yarım santimden dikiş yapacağım burada. Dikişime başladı, başlıyorum. Pekiştirme dikişimi yapıyorum. Makine iğnem gelmeden toplu iğnelerimi topluyorum. Baskı ayağım kumaş kenarıma paralel olarak takip ediyorum. Pekiştirme dikişi yaparak dikişimi tamamladım. Bu dikiş hattımı tırnak ütüsü yapıyorum. İsterseniz ütü ile de ütüleyebilirsiniz burada. Kumaşımı ikiye açıyorum. Burada yarım santim dışarıda kalan kumaşımı yarım santimden katlıyorum. Diğer payımın üzerine gelecek şekilde bu şekilde eşit olarak tekrar yarım santimden katlıyorum. sıfır onda beş eşit olarak bütün e, dikişimi katlıyorum. Bu hattı ütülüyorum. Bu şekilde. Ütü işlemimi tamamladıktan sonra burada bir milimden çıma dikişimi yapacağım. Çıma dikişimi yapabilmek için baskı ayağımın altına kumaşımı yerleştiriyorum. İğnemi aşağıya alarak dikişimi yapmaya başlıyorum. Pekiştirme dikişimi yapıyorum. Bu teknik kot pantolon, gömlek gibi giysi türlerinde sıklıkla kullanılır. Dikiş payı her iki tarafta da temiz görünümdedir. bir milimlik dikişimi tamamladığımda bu görünümü elde ediyorum. Kumaşımın düz yüzünden görünümü bu şekildedir.
Kumaşın arkasından görünümü bu şekildedir. Teknik parçamı tamamladım. Teknik parçamın overlock dikişini yaparak etrafına ve fazla ipliklerini keserek son ütüsünü yaparak bu teknik parçayı tamamlamış oluyorum. İkinci çalışmam İngiliz dikişi ile kenar temizleme tekniğidir. Dikim hazırlığı için on beş santime otuz santim boyutunda iki adet kumaş kestim. Kumaşımın tersi içte kalacak şekilde iğneledim. Kumaşımın düz yüzeyi yukarıda kalacak. Dikim hattı için bir santimden kumaşımı baskı ayağımın altına yerleştiriyorum. Pekiştirme dikişi yaparak dikişime başladım. Bu teknik daha çok sık yıkanan giysilerde, dokuma sıklığı az olan kumaşlarda kullanılır. Dikişimi tamamladım. Dikiş payımı üç dört milim kalacak şekilde kısaltıyorum burada. Tırnak ütüsü yapıyorum. Dikiş payım içeride kalacak şekilde katladım. Dikişimi ortalıyorum. Burada yarım santimden makine dikişi yapacağım. Baskı ayağımın altına kumaşımı yerleştiriyorum. Baskı ayağımı kumaş kenarımla hizalıyorum. İğnemi aşağıya alarak dikişime başladım. Dikişime başlarken ve bitirirken pekiştirme dikişimi yapıyorum. Dikiş hattımı e, takip edebilmek için baskı ayağımı kumaş kenarına e, hizalı olarak takip ediyorum. Dikişimi tamamladım. Kumaşımı ikiye açıyorum. Kumaşımın ters yüzeyi bu şekilde görünecek. Kumaşımın tersi burası. Kumaşımın düz yüzeyinden görünümü bu şekilde. Teknik parçamın etrafına overlock dikişi yapıyorum. Fazla ipleri kesiyorum ve son ütüsünü yaparak İngiliz dikişiyle dikiş payı temizleme tekniğini tamamlıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa bizlere mail adresinden ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.